Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nadir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet? İsim?
Orhan.
Orhan.
Evet.
Senin belli mi gideceğin yer?
Hayır.
Sınıf mınıf?
Hayır.
Var mı bir eğitimdir, bir iştir, şoförlüktür vesairedir falan?
İneklere bakıyoruz ya.
İneklere bakıyorsun.
<laughs> Bol, bol ineğe bakıyoruz.
Güzel. Gübre dağıtıyor mu?
Tabii canım, devamlı.
Sen istihkam koçun belli, bizdensin yani.
<laughs> Evet.
Kazarsın bol bol, siperdir, çukurdur.
İşe göre canım yaparız ya.
Kaç çocuk var efendim sizin?
İki çocuk Allah'a emanet.
Allah hayırlı evlat eylesin.
Emanet. İnşallah.
Ömürleri uzun olsun. Bu asker çıkacak.
İlk defa çıkarıyorum. Okudu. Asker daha zor olacak herhalde. <laughs>
Okul?
Eşme.
Eşme liseden çıktı.
Yatılı.
Ha, liseyi bitirdin.
Evet.
Yatılı mı okudun? Ayrı kalmışsınız.
Yatılı, evet.
Kaldık da asker daha zor olacak herhalde.
Niye?
Çok alıştık bir de birbirimize. Biz bundan anıyla kız gibi şeyiz. Katere öyleyiz yani.
Ana kız gibi. Senin tığın nerede yavrum? <laughs>
Veriyor.
Çeyizi hazır mı?
Hazır hazır.
Hazır.
Kız kız bekliyoruz.
Kız var mı bir kız adayı?
Kız çok ya.
50 tane.
Şimdi sana kafa korum diyeceğim de Mehmet'e harcadım biliyor musun? <laughs> Özel bir abla var mı?
Var.
Var, konuştun mu?
Konuştum.
Ne dedim? Ben askere gidiyorum. Döndüğümde ister bekle ister bekleme. Paşa gönlüm bilir. Senden çok var. Benim de çok işim var mı dedim. Bir yerim çok dar, iki çok sıkıldım mı dedim.
Hayır, bekleyeceksin dedi.
O ne dedi? Emredersin dedi.
Ama tabii bekleyeceğim dedi ya.
Tabii. 50 kere de şınav çektirmişindir. Sen askere gidiyorsun koçum, kız gitmiyor.
Yok canım.
Bekleyeceksin dedi. O ne dedi?
Tamam dedi ya.
Bekleyeceğim dedi.
Bekleyecek.
Beklemezse?
Çaresi yok, bekleyecek ya.
Seviyorlar da bekle.
İnşallah döndüğünde de seni bu kadar kendine güvenli görürüz.
İnşallah.
Amin amin.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Amin.
İnşallah böyle şey böyle ağzından çıkanı kulağın işitir bir halle buluruz seni.
Amin amin.
Amin. Allah hayırlı tezkere versin inşallah. Sen İtalyan çukurunu biliyor musun?
Hayır.
Öğretirler. Var mı İtalyan çukurunu bilen?
Öğreniriz.
Senin havanı yiyeyim, valideden almış kişi evleniriz ya. Olur. Kaç yıllık evliydiniz?
İki.
2.
Evet.
Kaçarak mı?
Evet.
Zaten niye askerlik yapmayana versinler ki kızı, değil mi?
Evet.
Beğendin hanımefendi, gittiniz istediniz. Ne dediler?
Evet.
Askerlik yapmayana kız yok.
Evet.
Sen de dedin ben kaçırayım bari.
Evet.
Kaçırdın. Sonra şimdi askere gideceksin. Orada da keçileri kaçıracaksın.
Bilmiyoruz galiba.
Çoluk çocuk var mı?
Var.
Kaç yaşında?
1,5.
1,5 yaşında. İyi, sana şey var senin.
Kızımız var 1,5 yaşında.
Allah bağışlasın, Allah uzun ömürlü etsin, analı babalı büyütsün. Kızı mı daha çok özleyeceksin, anneni mi daha çok özleyeceksin, hanımı mı daha çok özleyeceksin?
Tabii çocuk ya. Kızı daha çok.
Evladını daha çok özleyeceksin.
Evet.
Sen Pabuç Dam'da daha 2 senelik evlisin. Sen zaten evlenir evlenmez unuttu seni.
Unutsun, sağ olsun da unutsun.
Sağ olsun da gördün mü annenin fedakarlığını?
Sağ olsun da unutsun.
Siz der misiniz aynı şeyi? Sağ olsun da beni unutsun, hiç önemli değil. Demezsiniz. Demez, deme. El kızı değil misiniz kızım işte? Ah ana, ah, ah.
Benim kızım da şey fedakardır de, o da de yine de.
Der ana fedakar kaçmış işte.
De işte sevdi de ondan kaçtı zaten.
Bir tek o kolyeyi mi taktı ettiler evlendikten sonra?
Hayır. Hayır.
Var mı takı falan filan?
Var.
Beraber mi oturacaksınız?
Beraber oturuyoruz.
Askerde bir de asker yolu bekleyeceksin. Düşündün mü bunları kaçarken?
Düşünmedim.
Düşünmedin.
Düşünmedim.
Düşünmedin.
Düşünmedim.
Şimdi mi geliyor aklın başına? Sormadın mı askerliğini yaptım sen diye?
Biliyordum zaten, yapmadım.
Yapmadığını
Beraber okudular Eşme'de.
okurken
Evet.
Okurken anlaştılar.
Anlaştık.
belli anlaştınız da istihbaratı yanlış almış abla. Şimdi biraz zor olacak.
Biraz.
Galiba siz biraz daha mı fazla ağlayacaksınız askerin arkasında? Nedir?
Kim çok ağlar kızım?
Annem daha çok ağlar.
Öyle mi? Ana kızım. Ana bağrına taş basmış. Ah anama. Görüyorsun değil mi el kızını? Annesi daha çok ağlar. O kadar kızım işte, o kadar. Ne diyeyim?
O da destek oluyor canım bana.
Olacak tabii be anne be. Hayırlı tezkereler dileriz arkadaş.
Amin. Amin. Sağ ol.
Yine de askerden, yani evliliği askerden geldikten sonra yapmakta fayda var da.
Fayda var da. Yaptık karı.
Senin için artık maç bitmiş yani.
Yapacak bir şey yok.
Söylüyor mu arkadaşlara, bekar arkadaşlar? Aman arkadaşlar askere gidin gelin öyle evlenin diye.
Ya da evlenin diyorum ben onlara.
Evlenin diyorsun.
Evet.
Kendine arkadaşlar.
Ya bir ben kukumav kuşu gibi kalmayayım orada diyorsun. İsim nedir anne?
Fatma.
Fatma.
Oktay.
Oktay. Otur annenin yanına Oktay'cığım ya.
Onun da var hanımı.
Siz?
Eşiyim.
Yok, ben ayakta durayım ya.
Ya otur otur otur.
Yok yok, ayakta durayım.
Ya otur. Kaç yıllık evlisin Oktay?
Bir senelik, bir yıllık.
Bir senelik. Kaçırdın mı?
Yok hayır.
Normal evlendiniz, gittiniz, istediniz.
İstedik. Evet.
Verdiler.
Evet, vermeselerdi kaçırırdık yani.
E tabi zaten nerede bizim örnek? <laughs> Ha, sancağı sen ona devrettin. Tamam, anladım.
Evet.
Zor olacak biraz.
Zor olacak. Askere göndereceğiz. Lakin vatan görevi namus görevidir, namus borcudur diyerekten alnımızın akıyla gönderip geri gelmesini nasip etsin inşallah Allah.
İnşallah, inşallah. Böyle erkek annesi için evladının askere gitmesi gurur verici de eşinin askere gitmesi de gurur vericidir.
Tabii ki insan gururlanır, vatanını koruyacak. Namus borcunu yerine getirecek.
Ne diyeyim kızım sana?
Ne?
Ne diyeyim, helal olsun diyeyim yani. Sen biraz gözün arkada kalmayacak.
Yok hayır.
Yani anlaştınız, o konuda bir problem yok, sıkıntı yok.
Kalmayacak. Evet. Yok.
Kaç numara?
Bizim bunun mu?
Bu.
<laughs> Bir daha.
Bir.
Bir tane.
Bir bir.
Bir, bir, bir.
Bir evin bir oğlu mu bu?
Evet.
Evet. Bir ev, bir evin ola.
Kardeşin var mı?
Var. Kız kardeşim var bir tane.
İki kardeşsiniz.
Evet.
İlk defa evden asker çıkacak.
Evet.
Bir de gelin kalacak.
Evet.
Gelin sizle mi oturacak?
Bizim oturacak. Beraberiz.
Efendim?
Bir de bebeğimiz olacak.
Bebeğimiz var. Karnımızda. Daha yeni.
Evet.
Kız ne zaman gelecek inşallah?
İnşallah Allah izin verirse Aralık'ta
Şeyde Aralık'ta.
Aralıkta.
Aralık'ta.
Evet.
Aralık, Ocak. O aylarda gelecek.
Aman inşallah.
İnşallah.
O anlamda da biraz rahat. Hani koca yolunu beklerken o öte yandan gel. Sen geleceksin, hazıra konacak.
Evet biz biraz öyle olacak.
Gazı çıkartılmış. Ne bileyim işte karnını doyurmayı öğrenmiş.
Evet.
Belki tay tay duymayı da öğren. Yürüyecek belki de be.
Evet evet.
6 aylık olacak herhalde.
Beni karşılaması gerekiyor gelirken.
İyi hayırlısı, ne diyeyim, hayırlı tezkereler.
Sağ olun.
Amin.
Maşallah. İsim?
Gökhan.
Gökhan.
Firdevs.
Firdevs Hanım.
Evet.
Kaç çocuk var efendim sizin?
3 Allah'a emanet.
3. En büyüğü bu mu?
En büyüğü askerden geldi. 3 sene oldu geleli. Bir sene oldu düğün edeli.
Oğlan büyük askere gitti geldi.
Evet.
Ev verdik bir de onu.
Evet.
Şimdi ağladın mı büyüğün arkasında?
Şimdi bunda sıra. Bak çok ağladım.
Çok ağladım.
Çok ağladım. Buna daha çok ağlar.
Niye buna daha çok ağlıyorsun?
Bu da küçük.
Küçük diye mi kıyamıyorsun buna?
<laughs>
Sen ne zaman gidiyorsun?
Nasip. Ağustos'ta nasipse gidiyoruz.
Hadi hayırlısı bakalım.
Amin.
Amin.
Pek bir şey de kalmamış.
Amin. Amin.
Var mı senin konuştuğun biri, ettiğin biri?
Yok ya. Askerden gelince.
Döndükten sonra.
Evet.
Geldikten çok.
Düşkün müsündür valideye?
Çok.
Çok.
Bu küçük diye mi bu kadar böyle kıymetli oluyor?
Hepsi de kıymetli yanımda.
Hani son numara ya bu.
Tabii.
Hanımefendi, kızı.
Bu kızım. Evet.
Sizin kardeşiniz değil mi?
Evet.
Evet ablam.
En büyük.
Kardeş gidiyor askere.
Evet.
Gidiyor.
Bir tanesi gitti geldi.
Evet.
Özledin mi onu askerdeyken?
Özledim, çok özledim.
Bunu da özleyeceğim.
Tabii. Çok özledim.
Hayırlısı bakalım. Bir vedalaşın da artık arkadaşlar.
Ağlarsa anam ağlar ardımdan, göklerden ağıt yağar yağmurla. Ağlarsa anam ağlar ardımdan, göklerden ağıt yağar yağmurla. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynumda. Gül çiçek kokan yanakları, ninniyle umut veren dudakları. Hiç kimsede yok ana sıcaklığı. Anam, anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalana. Anam, anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, dünya yalana.
Biz şimdi tavukları aldık mı?
Evet aldık, tavukları aldık.
Buğdayları aldık.
Evet.
Harbi.
Evet aldık hepsi.
Bölük dur! Arkadaşlar! Tertipler.
Erzak var. Gelin.
Erzak var, erzak.
Alayım al.
Haydi. Tavukları topla. Buğdaylar tamam. Ya bu da bizim programda çam sakızı çoban armağanı. Doğal lezzet paketi. Yersiniz gitmeden. Enerji verir inşallah. Ha diyeceğim bunun için mi durduk? Ha bunun için durduk. Hadi arabaya. Hadi. Biraz para mara da toplasak iyi olacak be.
Evet.
Azıcık para mara.
Başkanını bulmamız gerekiyor.
Başkanı buluruz ya.
Ne oluyor? Ha? Kim neyi vermiyor? Çarşafın neyini vermiyor? Metresini vermiyor mu? Ya bir rahat yok mu ablacığım ya? Burada da mı? Pazarlığın üstüne. Ne güzel çarşaflarmış bunlar ya. Sen söyledin mi burada olduğumu?
Sesin geliyordu. Dayanamadım. Hokur diyordum.
Fokur diyor muydum? Demlenmişimdir ben.
Öyle işte.
Kalkarım. Kolay gelsin. Tövbe estağfurullah. Kalkalım, o kadar da gömdük kendimizi ama. Kolay gelsin.
Sağ ol Şoray.
Ya rahattım ben ya ablacığım ya. Burası neresi?
Kaşbelen.
Uşak'tayız değil mi?
Evet.
Kaşbelen köyü. Nedir ablacığım mesele?
Çarşaf meselesi.
Çarşaf meselesi.
<laughs> Mesela çarşaf.
Siz çarşaf mı alacaksınız?
Evet.
Kime alacaksınız?
Kendim alacağım.
Niye yok mu çarşafınız?
Çok da oğlum var evlenecek.
Oğlan mı evlenecek?
Evet.
Evlensin, size ne?
Canım çarşafsız olan evlenir mi?
Olur mu canım? Gelin gelirken getirsin çarşafı.
Gelin de getir, oğlan evi de var.
Oğlan evden mi verecek çarşafı?
Tabii serer.
İsminiz?
Neslihan.
Alem görsün diye mi bunları sereceksiniz böyle?
Tabii bak bir de bebekli baksınlar. Kızlı falan.
Ha sen torun istiyorsun. Torun sevmek istiyorsun sen.
Tabii. 3 tane oğlum var biliyor musun? Belki kız torunum olur.
Kız yok mu?
Yok.
Kız torun istiyorsun.
Kız torunum istiyorum.
Canım hayırlısı, hayırlısı nasip.
Evet.
Siz alıcı mısınız anne?
Hayır, ben seyre bakıyorum.
Bakın seyirci.
Seyir.
Siz annem?
Ben de acı ucuz vermiyorlar.
Ucuz versinler istiyorsun.
He, acı ucuz versin hadi.
Size niye lazım çarşaf? Ya herkese lazım olur da.
Yok benim bir şeyim yok ya. Hepsi evlendi, barklandı, bir ebe bir dede kaldım ben. He, ıratın Allah'ıma şükür.
Rahatsın yani. Dede nerede?
Kayvodadır, ne çocuk bakkallığın oladı.
Sabah erkenden kahveye mi kaçıyor dede? Özlemiyor mu dedeyi?
Ne özlek denen 50 seneli evladım özlensin olacak yavrum. <laughs> Ömrün çok olsun.
Sizin de ömrünüz çok olsun. Dede belki özlüyordur da hani senden yüz bulamadığı için kahveye gidiyordur.
Aman gitsin. Emek yaylaları 20 sene oldu. 20 senedir bekleye bekleye mi kalktım gitsin varsın. Ne dedi evde biz.
Sıkıldınız mı dedeyle muhabbetten?
Kavga da ediyoruz, günü geliyor da sıkılıyoruz da ya.
Neyine kavga ediyorsunuz canım? Tam rahat edecek zamanı bulmuşsunuz.
Ama ne Allah'ın aşkına dede falan istemiyor yavrum. Kocaldım galiba. Ömrün çok olsun senin.
Dede istemiyor mu?
<laughs>
Gitsin mi yani dede?
Gitmesin de.
Ahirete mi intikal etsin?
Aa, oraya gitmesin canım.
Allah gecinden versin.
O zaman yalnızım vallahi. Çocuklarım hep yabandalar.
Ama gidecekse adam önden mi gitsin?
Gitmesin. Ben giden önden.
Niye?
Aa.
O kadar mı seviyorsun dedeyi?
O rezil olur ben ölürsem o zaman.
Dedeyi o kadar mı seviyorsun?
Rezil olur. Kalırsa arkada. Çoluk çocuk hep yabanda. Bakan olmaz o zaman.
Ha o önden gitsin yani.
Vah.
O mu önden gitsin yani?
O bir gün evvel ölsün, arkasından da ben ölenem.
Ama o yine erken gitsin dede.
He, bir gün evvel gitsin.
Siz hanımlar var ya siz. Siz.
Şaşırtıyorsun vallahi beni.
Tabii şaşırttım. Normalde senin isteğin dede.
Zaten televizyonda baka baka zaten şaşırıyoruz biz sana. Burada da bizi şaşırttırıyorsun.
Şaşıracak bir şey yok canım. Ne şaşırttırıyorum? Sen dedin ki ben önden gideyim dedim. O kadar çok mu seviyorsun?
O da
Yok aman şaşırttın beni dedin. Dede erken gitsin dedin sen.
dedi erken gitsin varsın, bir gün iki gün evvel gitsin. Hani arkada kalmasın, yazık olur. <laughs> Arkasından da ben gideyim.
Kılıf da hazır yani. Aman arkada kal. Ya siz.
Yarın tamam da bak zaten kocaldık, bir gün varsa yarın yoksa. Allah'ın izniyle.
Can Allah gecinden versin.
Vermesin varsın, yaş, bu kadar yeter. 65 yaşımıza gittik, yeter gari.
Daha dur bir annem, daha görecek günüm vardır.
Yeter yavrum, yeter gari.
Torun torba seversin daha ya.
O kocaman oldular, hep evlendiler, onların da çoluğu çocuğu var.
Onları seversin sen de.
Seviyoruz da nerede bulacağız da seveceğiz, yabandık adamları.
Sen neyini anlaşamadın şimdi?
Ya çarşı oğlan diyor, bakma ya, o da bağlı veriyor ya.
Hangisini beğendin? Sorarız. Siz hangisini beğendiniz abla?
Ben bebekliği, kız bebekliği beğendim.
Kız bebekliği beğendin. Kaç para istiyorsun ona?
Onu 3 milyon istiyor.
3.
3 milyon istiyor. Ben de 2,5 veriyorum. İkisine 5 milyon veren diyor.
Kurtarmaz ki 3 ya.
Kurtarma mı canım? Ne kurtarmayacak?
İkisine 7 vermen lazım abla. 3, 3,5'tan onlar.
Sen de hem çarşaf arası yaptın.
Şoray abi. Bu işi sen yaparsın. Metre de senin, mal da senin.
Mal benim, metre benim.
He.
Peki. Metre hesabımı satacağız.
Buyur. Metre hesabı.
Metresi ne kadardan veriyorsun?
1 milyon, 1 milyon.
1,5, 2'den 1,5.
2 idi, 1,5 diyelim, tamam. Yok yok, ben kimseye söylemem. Metresi diyor 2 de diyor 1,5'tan say sen diyor. Bu mudur ablacığım senin beğendin? Ya bunu Adana'da görürdüm ben ama. Bunun bir şeyi var mıdır böyle ahaliyi çağırma metodu var mıdır? Gel çarşafa gel. Efendim bu 2 metre ablacığım. 1,5'tan 3 ediyor. Aslında 2 de sana 1,5'tan yaptık.
Ha. Canım zaten biz birden anlaştık. Sen arayı niye bozuyorsun diyor.
Hemen bağırma ablacığım, hemen bağırma, hemen yokuşa sürme işi.
Biz zaten birden anlaştık. Sen 1,5'tan diyor. Ben onu 2,5'e aldım. Sen arayı bozuyorsun.
2,5'tan mı aldın?
2,5'e aldım. Hepsinin bir parçasını 2,5'e aldım.
Kurtarır mı?
Kalem senin elinde.
Ver ablam hayrını gör.
Tamam.
Tamam.
Senin bugün çarşaflar kalmayacak. Şoray burada olduğum için.
Efendim el elin eşeğini türkü çığırarak arar.
Ver dedim, 5 milyon.
Oturup böyle kıran kırana pazarlık yapacak halimiz yok. Maksat vatandaşın işi görülsün.
Tabii.
Kurtarıyor mu kurtarmıyor mu? Yok, kurtarır.
Sen diyorsun kurtarır.
Ya da maliyetler yükseldi ama şimdi Çinler minler istila çek. Tamam ablacığım al ikisini.
Tamam aldık.
Alayım abla parayı ama.
Alacağız ebeden alacağız.
Ebeden mi alacağız?
Tabii.
Ebe bank mı var burada?
Hı? Bankamatik o benim.
Efendim?
Bankamatik o benim.
Son model ATM.
Her yere sirayet etti biliyorsunuz.
Şoray'a veriyor mu? Kalsın şuraya.
Yok yok, ben kendim ATM'den ATM'nin yanına gidiyorsunuz. ATM yalnız kanlı canlı.
Ana.
Ana diye hatta sizi sıcak da karşılıyor. ATM'nin şifresi var. Yani pin kodu şudur. Canım anam nasılsın?
İyiyim kuzum, nasıl olan?
Bu hoş geldiniz. Şifreniz kabul edildi demek. Karta marta gerek yok. Kart şudur. Kartı alıyorsunuz. Öpüp alnınıza koyduktan sonra gördüğünüz gibi kart kabul edildi.
Ömrün çok. Sen gibi iki tane de benim oğlum var ha kuzum.
Ben acaba 5 YTL alabilir miyim?
Sen gibi. Veren sana da ver.
İşte görüyorsunuz.
Veren var.
Üstelik diyaloglu bir şekilde ATM çalışıyor.
Var oğlum ya.
24 saat açık. Buyurun keş para. Üstelik makine soğukluğu yok. Sizinle sohbet ediyor. Peki bunu nasıl ödeyeceğim ben size ATM?
Ödemeyi ver yavrum. 5 milyondan ne 5 lirayla ne veriyorlar zaten kuzum?
Efendim limit 5 YTL. 5 YTL aldığınız zaman EBE Bank'tan kendisine geri ödeme yapmıyorsunuz. Fakat 10 YTL falan olduğunda onu geri alırsınız herhalde.
Olsun senin olsun.
10 YTL'ye kadar hatırlı bir müşteriyseniz krediniz sonsuz. Valla bankalar çöker, çöker. Fakat bu ahalideki, bu yürek, bu teyzelerimizdeki bu cömertlik, bu ahalideki, ben ne diyeyim, bu güzellik sanıyorum batmaz.
Ömrün çok olsun. Ömrün çok. Ömrün çok olsun kuzum. Benim.
Bu arada ne oldu? Onu da ben size söyleyeyim. 5 YTL'ye 2 tane çarşafı kapan ablamız sırra kadem bastı. Ola ki pazarlık bozulmuştur vesairedir. Sunucudan çarşaf biraz ucuz oluyor. Beni gördüğünüz yerde pazarlığa dahil etmeniz siz sevgili müşterilerin faydasınadır. Peki satıcı ne alemde? Satıcı kalabalıkların arasında karıştı. Batacak olan bir esnaf Allah'tan bizi işlerine çok da fazla bulaştırmayacak. Helal et hakkını kardeş. Fark varsa ödeyeyim.
Helal olsun. Yok estağfurullah.
Hemen ATM şurada çekiveririm bir YTL. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Geldi, hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Pekmezlik üzüm çiğniyoruz. Evet.
Böyle bazı şeylerde göre hanımlar yapmaz mı bu işi?
Yo, burada herkes yapar. Erkek yapar, çocuklar da yapar, kadınlar da yapar. Herkes yapar.
İsim?
Mustafa Dümbek.
Mustafa Dümbek.
Dümbek. Evet.
Ne olacak bu üzümün suyu?
Bu üzümün suyu kazana girip orada kaynayacak. Orada biz bunu kestirme diyoruz. Kestirdikten sonra dibine oturacak posası.
Boş durma.
Posası.
Boş durma Mustafa. Boş durma.
Tamam. Posası dibine oturacak. Oradan süzeceğiz. Süzdükten sonra tavaları alıyoruz. Tavalarda kaynatmaya bırakıyoruz. Bu devamlı odun ateşinde devamlı kaynıyor.
Aşağı yukarı 10 kilo üzüm suyundan 1 kilo pekmez elde ediyoruz.
Maşallah sen hanımların işini de biliyorsun.
Benim uzmanlık dalım sayılır. Ben bunu devamlı kendim yapıyorum.
Pekmez.
Evet.
Pekmez de yapıyorsun.
Yapıyorum. Kendim yapıyorum. Devamlı yaparım. Her sene yaparım.
Yenge nerede? O tarlada mı çalışıyor?
Yok, o da yardım eder. Hayır. Bu yalnız olan bir şey de ekip işidir bu. En aşağı 4-5 kişi olacak bunda.
Kim daha iyi pekmez yapar? Hanım mı sen mi?
Ben yaparım.
Hanımdan daha iyi yapar.
İyi yaparım.
Hadi be.
Evet.
Peki dünyanın en iyi aşçıları erkekler. Bir tane şey denir ya, hanımlar yemek koy. Hayır. Dünyanın en iyi aşçıları erkeklerden çıkar. Senden daha iyi pekmez yapan yok mudur yani?
Vardır canım, yine vardır. Ya ben de güzel yaparım.
O da bir erkek midir yani?
Yok, kadınlardan da vardır. Ben de güzel yaparım.
Peki çalışırken hanımlar türkü sever. Sende var mı çalışırken?
Yok, o yok işte. Bizim Türk işi yok.
Hanımlar bir de kaynanalarından şikayet ederler. Var mı kayınvaliden?
Var.
Sağ mı?
Sağ.
Bu programımızda bir ilk herhalde değil mi? Kaynananla aran nasıl?
Çok iyidir.
Nasıl?
Kendisini çok severim. O da beni çok sever.
Kaynanalık yapmaz mı?
Hayır. Hayatta yapmaz. Kesinlikle.
Senin bacanak var mı?
Var.
Bacanağa kaynanalık yapar.
Hayır. Yapmaz.
Demek kayınvalidenin tabiatının yapısında.
Evet. Arkadaş gibiyizdir. Kaynanamla arkadaş gibiyizdir.
Hanımın mı kaynanan mı?
İlk önce hanımım.
Bunu seyrettikten sonra görürsün.
<laughs> Yok yok.
Sen söyle.
İlk önce hanımım. Ondan sonra çocuklarım. Annem, babam.
Peki eşinle Allah korusun bir tatsız bir durum olduğunda kayınvalide kimden taraf oluyor?
İkimizden taraf tutmaz. Maldan yana olur her zaman.
Canım sen haksızken bile seni tutmaz mı?
Hayır. Haksız haksız, doğru doğru.
Ulan benim kaynanam senin kaynananı döver.
<laughs>
Ya da bizi fazla izler.
He?
Yok yok, ben öyle kendi kendime konuşuyorum.
Seninki duyası böyle şimdi dediklerine.
Ne?
Seninki duyacak.
Yok canım, arkadaşlarım montaj atar, ne duyacak ya? Olur mu canım? Benim kaynanamla ilgili söylediklerimi, kaynanam haksızken bile benim tarafımı tutar. Beni biraz şımartmış galiba dediğimi yayınlayacak hali yok herhalde arkadaşlar. Gülme öyle, ben ortak yere. Diye. Yok canım, yayınlamazlar. Zannetmiyorum.
İnşallah göreceğiz bakalım.
Ne kadar sürüyor bu iş?
İyice suyu çıkana kadar sürüyor.
Posası ne olacak?
Posasına hayvanlara veriyoruz genelde.
Atacağız.
Hayvanlar yiyor. İnekler, <laughs> koyunlara, ineklere.
Hayvanlara veriyoruz derken bana bakmak yok.
Yani üzümün hiçbir şeysi zebil olmuyor. Her şeysi değerlendiriliyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Manisa Sarıgöl Dadağlı'dayız. Burada ne işimiz var? Program çekim için her yere gidiyoruz. Peki bu tarlada ne işimiz var? Bu tarlayı gördüğüm zaman dayanamam. Hayatta dayanamam. Ne tarlası mı? Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik. Dedik ama biz bu araç işini pek ayarlayamadık galiba. Bazen düşünüyorum bisiklet mi daha iyiydi diye. Bir sene olmuş neredeyse. Geçiyor be. 26 bölüm olmuş biliyor musun? Olmuş bayağı be. Evden ayrı, ben sen. Bazen birbirimizi görmezden geliyoruz Eyüp. Uzun yola çıkalım dedik. Dedik ama biz bu ahbaplık işini biraz geri planda tuttuk. Nasılsın?
İyiyiz elhamdülillah. Siz de iyisiniz.
Allah'a çok şükür. İsmin ne dayı?
Mustafa Aktürk.
Burası senin mi Mustafa dayı?
Evet.
Karpuz tarla.
Karpuz bu sene bu yeni diktik. İki tane karpuz.
Bu sene ilk defa mı karpuz alıyorsun?
Ha.
Adana'nın, Diyarbakır'ın karpuzu meşhur derler.
Ha.
Manisa'da karpuz olur muymuş?
Olur. Olur.
Nereden aklına geldi karpuz?
Devamlı yaparız gene az çok.
Karpuz mu seviyorsun sen?
Tabii.
Bir Tülhan Beylik var mı?
Ne gibi? Yok.
Var mıdır öyle bir eski kulağı kesiklerden? Heh?
Yoktur, yoktur.
Kaçırdın Allah bilir.
Hayır, hayır, hayır.
Kaçırmadın.
Hayır, kaçırmadım.
Verdiler yani. Geç mi kalınmış toplamak için biraz?
Hayır. Biraz hakikaten de geç de kaldı. Bağla üzümleri falan satacağız diye onlarla uğraşırken burası bir de havalar yağıyordu. Zamanı geçti.
Karpuz sevmez mi fazla yağışı? Soğuğu sevmez mi?
Sevmez. Hayır, yağışı.
Sen bilirsin gene dayı. Karpuz karpuzdur yani. Ya karpuz kesecektik derler ya.
Tabii.
Kesek mi bir karpuz?
Tabii.
Heh?
Keser.
Hadi buyur dayım be. Keselim bir karpuz be.
Eve gel bu.
Toplamayacağız mı karpuzu?
Ya buradan mı toplayacağız?
Buradan toplayacağız.
Siz bilirsiniz.
Hatta şu en ufağından var ya.
Büyüğünden yolalım. Ya gidelim falan.
Olur ya, büyüğünden yolalım ya. Bak. Var mı kesici bir şey? Dur bakalım, bir Adanalı olarak unutmadıysak. Bıçak neyin yoksa karpuzu şöyle yersin. Tabii. Dayım benim. Kışın ortasında karpuz keyfi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.